Aferin oğlum. Ha, saçların ne güzel olmuş.
Tek çok.
Sırf saçlarını göstermek için açtım videoyu.
Biraz. Ay.
Ay bakayım mı hepsine bir. Kızım ne kadar az saçın var ya.
Yok.
Bakayım.
Açayım da gör ne kadar saçım var.
Az tabii. Çok az. Şimdi ne olacak? Saçların yarın dalga dalga mı olacak?
Evet.
O elindeki ne?
Parfüm.
Ne parfümü? Kimin?
Annemin.
Annenin el mi koydu? He?
Anne dedim ki bunu sıkmak için.
Persil.
Dedim, dedim ki bu benim olsun sıkmak için dedim. Kullanmıyor da. Alacağım o yüzden.
Ben rahatsız oluyorum ya, o yüzden kullanmıyorum.
Hayır. Bu kokusu hafif.
İşte ben de astım var ya.
Ya.
Sen de yok da. Ama böyle giderse olursun.
Ben. Dur. Ben sıkacağım ama bir fıs. Bir şuraya bir şuraya.
Tamam işte çok az sıkman lazım.
İşte.
Anladın mı?
Kapağı sararmış artık.
Ne olmuş?
Kapağı sararmış.
Kokayım. Parfümün şeyinden işte. Renginden. Kaç yıl olmuş? Kaç beş yıl olmuş ki alalı?
Üç dört oldu.
Üç dört yıl mı? Yok canım.
Oldu.
Yenidir ya bu. Annem bitirip yenisini alıyordur.
Değil değil. Olsa benim haberim olur.
Oo. <laughs> Duydunuz mu? Haber olur mu Elif Hanım? Her şeyden de haberi olur. Kızım sen niye devamlı bu boneyi takıyorsun?
Başka yok çünkü.
Hayır yani bone takıyorsun anlamında dedim ya.
Seviyorum.
Sadece niye bu rengi e, takıyorsun anlamında demedim ya.
Seviyorum.
Seviyorsun. Sana da yakışıyor ama.
Bak. Yarın bunu ben saçımı açmayacağım. Bunu böyle takacağım. Gözümü takacağım.
Gözlüğü de takacağım.
Yok. Gözlüğümü şey hani böyle takıyoruz ya buraya.
He.
Böyle takacağım. Böyle takacağım. Böyle küçük.
Hadi gözlüğü bir al da gel bakayım.
Baba biz ne yaptık biliyor musun? Tablete beş ve sekiz tane falan film indirdik M Y T'ye. Film izleyeceğiz.
Niye indiriyorsunuz ki?
İnternetsiz ya.
İndirmeden internet zor mu? İndirirken internet gitti zaten.
Ama izlerken internetsiz.
Ha kesilmiyor yani. Kesilmesin diye anladım. Tamam.
Amerikan'ın filmlerinden.
Anladım. Sen git bir gözlük al da gel bakayım hadi.
Gözüm yeşil
Getir getir.
sürdüm. Bak. Bunu da annemden aldım.
Kılıfı mı? Tak bakayım.
Her şeyi annemden aldım.
Tak bakayım. Ama vallahi gözlüğün çok karizma ha.
Yakıyor.
Ciddi diyorum bak. Hiç kimse de yok öyle bir gözlük. Var mı? Ben görmedim kimsede. Tak bakayım. Şimdi yarın böyle yapacağım. Yeşil gözlüğünü de tak gözüne. Önce bir gözüne tak ya.
Bak böyle çıkacağım dışarı. Ama böyle saçım açıkken daha güzel olur.
Woohoo! Come on baby.
<laughs>
Yeah.
Ama çok yakışıyor ha. Değil mi?
Ama bir kız varmış, tam burnu küçük görünsün diye gözü şöyle yapıyormuş. Böyle bakıyormuş.
<laughs> Çok komik ama. <laughs>
Ama burnu kapanıyor.
Evet, burnu küçük görünsün diye mi yapıyormuş?
Bak gel. Bak gel.
Hı.
Ah, bak dur. Baba şey oldu.
Şimdi benim burnum küçük mü göründü böyle?
Baba çok küçük burnu.
Şöyle. Bence şöyle daha güzel oldu değil mi?
Yok ya direkt
Burnumun eğrisi gitti. Öyle burnumun eğrisi belli oluyor bak.
şöyle iyi.
Şöyle takarsak.
Ha sana daha güzel oldu bu arada.
Yo, hey.
<laughs> Sana daha güzel oldu.
Hey. Selam. Selam kardeş. Hey.
<laughs> Baba.
Benim adım Turist Hasan.
Turist <laughs> Baba aynı dedemi benzedin ha.
Aynı dedene tabii benzeyeceğim kızım. Allah ben onun oğluyum. <laughs>
<laughs>
Arabada giderken takabilir miyim gözlüğünü Elif?
Takabilirsin.
Ah bir tane daha tak bakayım ama var ya çok güzel oldu.
Senin de gözlüğün var.
Sana bir gözlük daha alayım mı?
Olur.
Hmm.
Ama siyah olsun bence.
Tamam. Bir dahaki sefere siyah alalım.
Aynı yerden.
Hadi herkese bir selam gönder.
Sen ne gözlüğünü takmıyor?
Ben niye mi gözlüğümü takmıyorum?
Hı.
Tamam da lazım olsa takarım. Evden dışarı çıktığımız mı var?
Kör mü? Aa, ben senin gözlüğüne bak yola çıkacağız ya, al.
Hı.
Tak şuraya lan.
Tamam. Yapayım.
Ben biliyorum.
Yapayım kız.
Ben biliyorum senin gözlüğünü yerine.
Dün video çekmedik arkadaşlar, özür dileriz. Hep bunun yüzünden.
Ay arkadaşlar, biz kedi sahiplendik.
Hep bunun yüzünden. Dün akşama kadar kedi, kedi, kedi diye diye ağlaya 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 ağlaya.
Ya. Yok. Hayır, onunla alakası yok. Onunla alakası yok.
Var tabii.
Alakası.
Ağladın. Zırı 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 ağladın.
Ya.
Özür dile bakayım.
Özür.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.